Bu kampın adı yok mu? Kampın adını sen söyle. Selim.
Ya ben bir şey yapmadım ki. Ben niye ben burada
Duman altı kampındayız.
<laughs> Olur işte.
İkinci duman altı
Şimdi arkadaşlar hepinizi sırayla tanıyalım. En iyisi böyle oluyor. Aracını da söyle, herkes tanısın.
Aracım CX. Namı değer Cabbar. Benim adım Alper.
Cabbar Alper.
Bu kadar. Ferit.
Siz arkadaş.
Ben yancıyım, yancı.
<laughs> Yancı. Senin yancın bu.
Kayınçom.
Kayınçon, tamam.
Ama
Ebedi yancı.
Selim.
Ben Selim. Arabam Kuzuki. Herkes biliyor zaten.
Kuzuki. <laughs> Tamam. Siz?
Adım Cenker. Araba CLX Suzuki.
CLX.
Adım Murat. Arabamız Terios.
Terios. O da güzel. Hasan'cığım canım.
Ben Hasan, aracı söyleyeyim mi?
Söyle, herkes biliyor.
Selim aracı oldu bize. Buraya geldi, bu duman altı etti bizi Selim.
Selim aracı. Ha, tamam.
Selim aracı oldu. Daha işte yağmur yağacak falan.
İftara kaç dakika var arkadaşlar? Daha bizim ateş yeni yanıyor. Mangalda kömürler yeni başladı. Çaylar kaynıyor inşallah. Ondan sonra
Sen Okan'ı çek, Okan'ı bak, milleti zehirliyor orada.
Okan nerede?
Nerede?
Sizi de alalım.
Merhaba.
Bir konuş istersen.
Vallahi
<laughs> İsmini söyle, arabanı söyle.
Suzuki Vitara, Serkan Kahraman.
Tamam.
Nurullah abinin hemşerisiyim.
Aslanım benim.
Burada Nurullah abiyle beraber olmaktan çok mutluyuz.
Çok güzel.
Teşekkür ederiz her şey için.
Sizi de tanıyalım.
Misafirim. İnşallah ileride biz de olacağız
Yancı bu.
Tamam. Yani o ufaktan bir offroad adayı. Çamur olsaydı kesin ertesi hafta başlardı da.
Evet.
İşte şansına çamur, henüz çamur yok. Ta şu pozisyonu şöyle bir geniş açı alayım arabalarla birlikte. Evet, K5'i de gördük sonunda yani. Kadraja girdi en sonunda.
Köfte, yiyeceğimiz köfte sucuk. Ne derler?
Şuradan devam edelim. İsimleri ve arabaları alalım.
Araba yok.
Araba yok, olacak.
Misafirim. Yancı.
Hangi arabayı beğendin üstad? Bak bakayım şöyle bir.
Abi ben söyleyeyim sana, en rahatı şu ortadaki ne bu? Şu araba ne?
Ford mu?
Chevrolet var ya şu.
Chevrolet o
Klima süper çalışıyor. Yumuşak koltuk deri.
Ha, sen biraz rahata düşkünsün, anladık.
Severim.
Offroadçu olamazsın. Offroadçu adayı yok.
Cabbar'ın arkadaşıyım.
Cabbar'ın arkadaşısın. Siz?
Keyfine bak.
Aydın Eraslan, Opel Frontera benim.
Frontera güzel.
Selim'in arkadaşım, Murat'ın arkadaşım, hepinizin arkadaşım.
Hepimiz arkadaşız abi. Ben en çok şu arabayı sevdim. K5 mi diyorlar?
O K5 abi. Evet, K5 abi.
Doktor arabası.
Evet, doktor var.
Büyüyünce ben de ondan alacağım inşallah.
Evet, inşallah.
Ya ismim de Uğur, en ufak araba da benim.
Suzuki Vitara. Ağırlıklı Suzuki var bu kampta bugün. Ağırlıklı Suzuki var.
İnşallah büyüyünce biz de alacağız şundan.
Evet.
Ben de yancıyım abi.
Kimin yancısısın? Tamam abi, peki.
En güzel abi.
Siz hangi arabayı beğendiniz?
Arkadaki beyaz ya.
Cherokee.
Ha, o biraz şeyde kontrpide kaldı.
Evet. Bak grubun zenginliğine bakın arkadaşlar. Her türlü araç var bugün yani. Her türlü araç var.
Suzuki var ya, nerede her türlü var?
Ha?
Hep Suzuki var genelde.
Abi kaç tane? 3 tane Suzuki var ya. 3 Suzuki var. 2 Chevrolet var ona bakarsan.
Dört tane Suzuki.
Bak.
Suzuki var ya, doğru söylüyorsun.
Bak iki tane de Chevrolet var.
Evet ya, bak görmedik onları.
Ya. <laughs>
Salih Sertbaş, Suzuki Vitara CLX.
Onun için mi kafayı kazıttın? Lakabına uysun diye, soy ismine uysun diye. <laughs>
Sabri Yücel, sıra dışı bir arabam var. Sank. Sizlerle bir...
Sangyang.
Evet, kesinlikle.
<laughs> Sangyang.
Alırsın Sank, kesinlikle.
Sağlamdır. Alırsın Sangyang, ne zaman satayım diye düşün.
Fazlasıyla. Yok.
<laughs>
Yok canım. Alırsın Sank, olursun yak. Bu da benim
Alırsın Sang, olursun Yang. <laughs> Başka? Okan.
sıradaki gelsin.
Gel.
Geldim abi.
Söyle canım. Konuş. Rahat rahat konuş.
Adım Okan.
Her şeyi söyleyebilirsin bu mikrofon.
İlk defa böyle bir ortamda bulunuyorum.
Ay canım.
Arazi çok değişikmiş.
Daha önce hiç offroad deneyimin olmadı mı?
Hiç yapmadım. Deneyim olmadı. Biraz korktum gelirken. Toz geldi üstüme.
Ha, çok tozlu yollardan geldiniz değil mi?
Evet, toz geldi. Biraz tedirgin oldum.
Ay.
Bilmiyorum. Eve de alırlar mı?
<laughs> Üstüne pok bulaştıysa almazlar.
Alırlar mı?
Var mı üstünde pok?
Yok, pis kokusu var abi.
<laughs>
Almasınlar sonra bizi eve.
Almazlar. Burada da bir misafir aile var. Onlar da Suzuki ile gelmişler. Onlar da bizi tanıyorlar ama ben arkadaşı tanıyamadım maalesef. Sofralarımız hazırlanıyor. Patlıcan salatamız her zamanki gibi hazır. <laughs>
Seninki conta yakıyor galiba, baksana beyaz duman çıkarıyor.